Alırız abi bunu. Sıkıntı yok.
Bomba attı. Bomba attı.
Ama burada bir konuşma yapılacak.
Arkada nasıl
Duvarda duvarda. Oğlum
Ben kendi bombayla patlatıyorum şurada.
Oğlum herkes de mi avga olur ya?
kıskandın mı? Vereyim istiyorsan.
Atayım abi, bende var bir tane fazladan.
Böyle berbat bir silah yok.
Oğlum avuk cam bu oyunda, bilgin olsun.
Avuk'u ben yakın temaslı sevmiyorum.
Abi beni
Bak
Adam geldi.
takip etsene.
buradaki avuk yakın adam geldi.
Kaçayım mı?
Adam geldi. 3 faydası var.
Şurada bir yerde.
Koş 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 koş. Yavuz koş koş.
Gördüm ya bunu.
Gördüm. Bu muydu ya? Bu kadar operasyonu biz bunun için mi yaptık? Hiç kendime yakıştıramadım.
Yine
Hiç kendime yakıştıramadım.
Burak abi şimdi beni takip et.
Ne oldu?
Çok güzel bir hediye vereceğim sana.
AVM. AVM. Yeter ya, yoruldum, bıktım ya, yeter.
Yaşlanmışsın abi.
Aynen kardeşim. Emre'yle takılıyorum, yapacağım bir şey.
Hı.
Sıkan var.
Adam gerçek adam.
Hani abi kırılıyorsan şey yapalım. Marketten hemen kreatör bant alsın yapıştıralım.
Ya Umut. <laughs> Buralar ki.
Emre abi o benim.
Bak şimdi bak bak.
Bu espri cidden kötüydü.
Ben sizin ben yumuşak atacağım bunu.
Jimşet.
Yumuşak.
M4.
M4 3X var ya, o ne sıfır atarım şimdi ha.
Bir şey söyleyeceğim. Bir gelebilir misiniz?
Bir geliyorum.
Evet.
Geliyorum.
Böyle takımın var.
Gelemem.
<laughs>
Ne yapacağız abi?
Adam indi, adam indi. Havada adam var.
Nerede?
Ya Umut yeter.
Havada.
Burada bir konuşma yapılacak. Öleceğim mi birader nene?
Oğlum öl artık.
Adam 4 seviye sette değil 20 seviye sette gelmiş.
Arka.
Aa killin çoğu olur.
Arkamızda adam var.
Araba da var.
Araba da geldi.
Araç.
Burak abi dedi ya zaten. Gelin diye.
Okey.
Şurada.
Kaç sene
Body'si var. Aa, arkası var.
Onun arkası var.
Oo ileride atış var.
Allah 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 Allah. Hadi komando Rus, hadi gidiyoruz. Yardırın oğlum.
Boost'u basın boost. Boost basın.
İyi hatırlattın Umut.
Emre GG.
Bir şey söyleyeceğim. Niye bu her şey Emre abi buluyor?
Önden gidiyor. Radik 999 990.
Sen vurdun değil mi Emre?
Evet.
Aynen.
Sen vurdun değil mi Emre? Aynen kardeşim.
Evet.
Aynen. Aynen.
Ben vurdum oğlum Allah'ım ya.
Ama yeter.
Ulan TF Mustafa.
Mustafa.
Bak güzel. Burak abi fark ettin mi?
500 kere öldürdük seni.
İkimiz de güzel döndük ya.
Aynen öyle.
Benim oyun kostu. Ben dönemiyorum.
Oho.
Nereden sıkıyor bunu ya?
Vallahi ben de çözemedim.
Evin çatısında.
İnşallah çözeceğim.
Şurada.
Ora pencere oluyor herhalde.
Ya ne demek çıkar diye.
Support'ta. Support'ta oynuyorum.
Arka. Yavuz sana döndüm. Helal. Geri Umut'a döndüm.
Haydi.
Oğlum ben oynamayayım, çıkayım lan.
<laughs> Ya abi boşuna senin takımında değiliz.
Anlamadım dediğini.
Arkadaşlar yeniden kalkma yok, ona göre oynayın.
Boşuna senin takımında değiliz abi.
Buraya kalbimi bırakıyorum.
Yani şu an baktığım yöne doğru 330 yöne.
Hayır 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 hayır.
Bir işaret yapın, kamikaze olayım.
Umut abi geldi. Bunu alırız abi, bunu sıkıntı yok.
Bomba attı. Bomba attı.
Üf. Arka var.
Eti var. Headshot'ı var.
Info var mı?
Headshot'ı var oyna. Oyna. Headshot'ı var oyna. Peki.
Nak.
La. La. Oynadım.
Arkadaşlar olabilir.
Takım oynuyor ya.
Tam döndü mü arkaya, evden adam sıkıyordu Burak abi.
Buradan bir para.
Şu evden. Biri MP5 ile sıktı. Araçla gidelim abi, şunu basalım ya.
5K.
S12 olabilir, dikkat edin.
O değil de Yavuz'da bir girişimiz vardı.
Bir de çıkışımız.
Biri SE'yi çok güzel
Bak info vermiyor bak.
Adam yine info atıyor bak.
koydu.
Biri vuruyor, info vermiyor bak.
Bak görüyorsun değil mi? Emre abi İlla öldürecek ondan sonra.
Alan geliyor aslında, çok da oynamak istemiyorum.
Abi bana ne ya? 4 seviye kask olmasaydı
Ya.
Ya geç.
ben bunu değildim çünkü.
Abi Groza'ya tek yedi. Kask yokmuş zaten.
Oğlum benden HS yedi o.
Benden de eseydi abi.
Ya bırak ya.
Nasıl oluyor? Ben mi eti atmadım şimdi?
Valla HS attım desen
Boost basıyorum.
Umut kara kaç geçti.
inanmazdım da. HS sesini duydum, inandım Emre sana.
Oğlum ben atmasam boşuna eti attım ben.
Emre.
Emre abi info atsaydın rush'ımıza gerek yoktu.
Aynen kardeşim.
Mesela ya.
Bu üç kişi nerede?
Evet ya.
Önümde kesin ya.
Bak nerede nerede demeyeceksin.
Net.
Nerede yatıyor diyeceksin. Bu kadar fight bu kadar fight döndüğü halde hala adam ortada yoksa yatıyorlardır.
Yılan. Gel. Yılan gel oğlum. Gel seni bak mama vereceğim gel.
Bomba.
Bomba.
Bomba attı.
Önümde patladı bomba.
Yok burada oğlum adam. Hani?
Ne yaptı oğlum? Füze mi attı o başka yerden nasıl atabileceğim bunu?
Ne bileyim. Allah kahretsin.
Sizin oradan geldi bu arada.
Yok hani. Aha.
Bilmiyorum abi.
Aha sıkıyorlar.
Şehir şehir.
Allah.
Koş. Olsun. Telif yerim ben.
Ha tamam.
<laughs> Abi videoda olmayan şey de nasıl telif yiyeceğim?
Gidiyorum. Hayır çalamadım lanet olsun.
Evet arkadaşlar son bir yılanımız nerede?
O bir yere sıkmıyor muydu?
Bilen var mı?
Anam.
Aha gördüm. Hadi lan oradan.
Üf 26K geldi. Keş, temiz para, nakit, üf.
Normal oyuna geçelim kardeşim.
Mis gibi, mis gibi. Ziraat Bankası tam yattı o 26 bin. <laughs>
Keşke öyle bir şey olsun.
Aynen kardeşim bak oldu.
Dürme var takımın galiba toplam.
Of 30 al. Ben nasıl bir kill?
34.600 mu almış?